Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine yepyeni bir hisseyi değerlendirip yorumlayacağız. Bir tane arkadaşımızın da isteği üzerine ve benim de bugünün özellikle yükselmesinden ve düşen trendi kırmasından dolayı da değerlendireceğimiz hissesi Kale Seramik olacak. Şuralara yorumları da bırakmışımdır muhtemelen istekleri. Bunun üzerine de bugün Kale Seramik'i sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Zaten biliyorsunuz ki yakın zamanda halka arz olmuştu. Halka arz olduktan sonra da grafiklere oturduktan sonra siz değerli yatırımcılara söz vermiştim, daha detaylı analizini yapacağız diye ve bugün sizlerle beraber Kale Seramik'in detaylı analizini hep beraber yapacağız. Bugün ilk olarak şöyle özet raporlarından başlayıp daha sonra teknik analiziyle videomuzu sonlandırmış olacağız. Bu arada siz de elinizde Kale Seramik bulunduruyorsanız aşağı yorumlara kaç TL'lerden tuttuğunuzu ya da kaç TL kar ettiğinizi yazabilirsiniz. Onun dışında sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Siz de videolarımı beğeniyorsanız ve devamlılığını istiyorsanız bir like atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. İsterseniz gelin hızlıca videoya başlayalım. Biliyorsunuz ki bizim kanalımızın ilk kuralı yatırım yapacağımız şirketin ne yaptığını bilmek ve ilk olarak Kale Seramik ne iş yapar diye şöyle hızlıca sizlere değinmek istiyorum. Kale Seramik 66 yıldır seramiğin kalesi olarak Türkiye'de üretiyor ve bu topraklarda kazanç sağlıyor. Kale Seramik şu an için yıllık 56 milyon metrekare üretim kapasitesiyle Türkiye'nin 1. Avrupa'nın 5. ve dünyanın 18. en büyük seramik kaplama malzemesi üreticisi konumunda bulunuyor. Seramik kaplama malzemeleri, seramik sağlık gereçleri, armatür ve banyo mobilyası ürün gruplarında yılda 4500'ün üzerinde ürün çeşitliliğiyle sektöründe öncülük eden Kale Seramik her yıl yaklaşık 200 çeşit yeni üründe pazara sunuyor. Şirket ayrıca ürünlerini ulusal pazarın yanında da yurt dışında 86 ülkede müşterilerine ulaştırıyor. İleriki dönemlerde de global marka olma yolculuğu kapsamında yatırımlar yaptığını da şurada görebilirsiniz. Siz de değerlendirmek isterseniz Kale Seramik'in sitesine girerek istediğiniz detaylara buradan ulaşabilirsiniz. İsterseniz gelin özet raporuyla hızlıca başlayalım. Kale Seramik'in özet raporuna şöyle bir bakacak olursak gördüğünüz gibi öz kaynaklarında çok yüksek bir oranda artış görüyoruz. Öz kaynaklarındaki artışın yeni yatırımlara ve ileriki dönemlerde kapasite artışına neden olacağını biliyoruz ve bu nedenle de yatırım yapılabilecek şirketler bazında ileri bir noktaya gittiğini de sizlere söyleyebilirim. Onun dışında şu dönemde satışlarında ve net dönem karında çok yüksek olmasa da bir artış görüyoruz. Ancak esas faaliyet karında ve FAVÖK oranında ise belirli bir oranda düşüş mevcut. Net dönem karını ise geçen yıl oranla %62 arttırdığını görebiliyoruz. Şöyle 10 çeyreklik bakacak olursak 10 çeyreklik raporlarında da çok bir şeye ulaşamıyoruz.
Biliyorsunuz ki Temmuz ya da Haziran aylarında yanlış hatırlamıyorsam halka arz olmuştu ve halka arz olduktan sonra da zaten belirli bir oranda yatırımcılarına gerçekten güzel karlar sağlamaya devam etmişti. Umarım ileriki dönemlerde de siz değerli yatırımcılara güzel karlar sağlayacaktır. Şöyle akış raporlarına biraz bakacak olursak sermaye arttırımından elde edilecek raporların kullanımına ilişkin rapor yayınlamışlar. En son olarak sermaye arttırımı dediklerine bakmayın. Halka arzdan kazandıkları paranın nerelere kullanılacağına dair bir rapor yayınlamışlar ve bu raporu da incelemek isterseniz siz de zaten buradan bakabilirsiniz. Sermayesinin artması ya da öz kaynaklarının artması da bundan kaynaklanıyor olabilir. Buradan kazandıkları net gelir, halka arz geliriyle ileriki dönemlerde yatırım yapacakları konumları da burada detaylı bir şekilde açıklamışlar. Onun dışında şöyle sermaye arttırım ve temettülerinde zaten herhangi bir şey göremiyoruz. Yakın zamanda halka arz olduğu için. Ancak şöyle Kalekim ve Kale Seramik biliyorsunuz ki aynı kişi tarafından, aynı holding tarafından yönetiliyor ve bu yüzden de ileriki dönemlerde bir temettü dağıtmaya başlayabileceğini düşünebiliriz. Çünkü şuradan şöyle bakacak olursak Kalekim'in de belirli bir dönem sonra halka arz olduktan sonra yıllık olarak bir temettü dağıtımına gittiğini ve ileriki dönemde de bedelsiz yaptığını görüyoruz. Aynı şey Kale Seramik için de ileriki dönemlerde geçerli olabilir. Tabii ki her zaman olacak diye bir şey yok. Ancak geçerli olmasını da ileriki dönemlerde bekliyor olabiliriz. Gördüğünüz gibi 3 tane fonda da fon dağılımlarına aldıklarını görüyoruz Kale Seramik'i. Bu da ileriki dönemlerde yine karlılık oranını ve hacmini arttırabileceğini söylüyor bize. Aynı şekilde katılım endeksine de uygun olması birçok yatırımcının da Kale Seramik'i tercih etmesine neden olacaktır. Şöyle bir de rakip analizine bakacak olursak, rakip analizinde en büyük zaten biliyorsunuz ki cam, seramik ve porselenin Borsa İstanbul'daki en büyük, hatta Türkiye'deki en büyük şirketi Şişe olarak geçiyor. Onun altında ise gördüğünüz gibi Kale Seramik duruyor. Kale Seramik'in fiyat kazanç oranı yeni halka arz olduğu için şu an için ağırlıklı ortalamanın üstünde gibi görünüyor. Piyasa defter değeri ve FAVÖK oranı da aynı şekilde piyasanın üstünde gibi görünüyor. Ancak bunu da yeni halka arz olmasına yorabiliriz. Yani yeni halka arz olduğu için fiyatı çok yükseldi ve bu yüzden de fiyat kazanç oranı, piyasa defter değeri ve FAVÖK oranı tabii ki de yüksek olacaktır. Siz de detaylı bir şekilde bilançolarını ve gelir tablolarını incelemek isterseniz de buradan girip inceleyebilirsiniz. Ben daha fazla detaya inmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi satış gelirlerinde de geçen döneme nazaran %50'lik bir artış yakalamışlar. Ben daha fazla detaylara inmek istemiyorum. Söylediğim gibi hızlı bir şekilde teknik analizini yapmak istiyorum sizlerle beraber. İsterseniz gelin teknik analizine geçelim. Kale Seramik'in teknik analizini daha önceden de yapmıştım. İlk videolarımdan biriydi hatta. Siz de zaten güzel bir şekilde beğenmiştiniz. O günden itibaren de çizdiğim şurada gördüğünüz destek direnç noktalarını o noktada çizmiştim aslında. Bakalım onlar da gerçekten tutmuş mu, tutup tutmadığını da şimdi sizlerle beraber değerlendireceğiz. Şöyle bir düşen trendimiz vardı ve gördüğünüz gibi düşen trendi de Şu an için kırmış gibi görünüyoruz. Kırdıktan sonra zaten bir yükseliş geldi ve yükseliş dalgasıyla beraber, hatta hacimli bir alışla beraber şu an için %8 artı %8'de bir karlılık sağlamış gibi duruyor yatırımcılarına. Şöyle de bir kanal çizebiliriz sizlerle beraber. Bakın kanalın tepesini burası alırsak dip noktasında buraya alıyoruz ve kanalı gördüğünüz gibi kanalı da kırdığını görebiliyorsunuz. Aynı şekilde zaten düşeni kırdıysa muhtemelen düşen kanalında kırmıştır. Kanal bandının üstüne kendini atmasıyla beraber belki bir teyit noktası gelebilir 80 noktalarına doğru. Daha sonra da teker teker direnç noktalarına gitmesini bekleyebiliriz artık Kale Seramik için. Bakın burayı da zaten direnç bölgesi olarak çizmişim. Hatta daha önceden destek bölgesi olarak tam olarak satış yediğimiz nokta ise tam bunun uç noktası olmuş. Zaten defalarca da burada bir likidasyon bölgesi olarak çalıştığını görebiliriz. Şimdi şöyle sizlerle bir de Fibonacci çalışması yapalım. İsterseniz Fibonacci'nin zirvesini 140 olarak zirve noktamız alıyorum. Dip noktasını ise gördüğünüz gibi 69.40 noktası olarak alıyorum. Ve yine Fibonacci'nin mükemmel çalışmasını sizlerle beraber görüyoruz. Altın oran hiçbir şekilde şaşırtmadı ve yine mükemmel bir şekilde çalışıyor. İsterseniz şu kanalı sileyim, daha net bir şekilde görelim. Gördüğünüz gibi Fibonacci'nin ilk olarak 236 bandı, bu biraz yamuk olmuş. 236 bandı tam olarak şu an düşeni kırdıktan sonra döndüğü noktaya denk gelmiş. Bir sonraki bakın 618 noktası ise defalarca likidasyon bölgesi olarak çalıştığı 113 bandına ve bizim daha önceden de bir direnç bölgesi olarak ya da destek bölgesi olarak çizdiğimiz 113 bandına denk gelmiş. Onun altında 50 noktası ise gördüğünüz gibi her zaten Fibonacci noktasını çizmişiz biz. Biz 382 kalmış bir tek. Belki burada da ileriki dönemlerde takılabilir. Bilmiyoruz tabii ki. Şimdi düşen trendi kırdık ve Fibonacci çizgimizi çizdikten sonra artık ne yapmamız gerek? İlk olarak düşen trendin üstünde gün kapanışı yaparsak olumlu bir piyasaya dönmüş demektir bu Kale Seramik için. Bir sonraki olumlu piyasa ise bir önceki Fibonacci noktasının üstünde gün kapanışı yapmamız gerekiyor. Yani bunun üstünde bir gün kapanışı yapmamızla beraber artık gideceğimiz nokta 100 bantları, 105 bantları olacaktır. 86 bandının üstünde bir kapanışla beraber 100 bantlarına doğru gitmemiz an meselesi olur. Artık bundan sonra da eğer tekrardan düşenin altına gitmezse yükselen trend çizmeye başlayabiliriz. Tabii ki şu an için çok erken, ancak şöyle bir yükselen trend çizmeye de başlayabiliriz yakın zamanda. Şöyle ki bizim için 104 ve 113 bantları çok yüksek likidasyon bölgeleri. 104 ve 113 bölgelerinden çok yüksek oranda birer satış alabiliriz. İleriki dönemlerde de zaten yüksekten tepeden çizecek olursak gördüğünüz gibi %51'lik bir düşüş mevcut ve buraya düştükten sonra da %24'lük bir düşüş yaşadıktan sonra da tekrardan bir toparlama dönemine girmişti. Sonra tekrar düşüp %37'lik kısma tekrardan bir yükseliş yaşamıştı ve satış yediği nokta ise 110 bantlar olmuştu. Yani buralar gerçekten ileriki dönemlerde bizim için çok yüksek oranda bir likidasyon bölgesi olacaktır. Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Yani şu andan işleme giriyorsanız İleriki dönemlerde satacağınız noktaları şimdiden belirlemek çok önemli olacaktır sizler için. Ben biraz hatta şunu sizler için büyüteyim. Bakın bu direnç bölgesi 113 ve 100 bantlarının arası önemli bir direnç bölgesi olacaktır bizler için. Zaten buranın kırılımıyla beraber bakın hemen şunu siliyorum. Buranın kırılımıyla beraber 113 bandının kırılımıyla beraber yani üstünde bir gün kapanışı gelebilir. 4 saatlik bir band kapanışı gelebilir ya da hacimli bir alış gelmesiyle beraber artık bizim ilk gideceğimiz nokta 140 bandı ve zirvemiz olacaktır. Zaten zirveye değdikten sonra da artık yeni zirveler yapması Kale Seramik için kaçınılmaz olacaktır. Yani şu an düşeni kırdık. Düşeni kırdıktan sonra kendimizi ilk olarak Fibonacci çizgilerinin üstünde bir direnç noktasının üstünde gün kapanışı yaptık ve bunun da üstünde artık 113 bandına doğru gitmeye başladık. İlk olumlu senaryomuz budur. 113 bandına doğru 110-113 bandına doğru gitmeye başladıktan sonra buradan tepki alıp aşağıya doğru bir tekrardan satış dalgası gelebilir. Tabii ki yüksek oranda olmayabilir. Satış dalgasıyla beraber şu gördüğünüz yükselen trend bandına doğru esneyebiliriz. Esnedikten sonra da tekrardan artık 113 bandının üstünde bir gün kapanışıyla beraber yepyeni zirvelere, hatta zirvemize 140 bandına doğru gitmek bizim için kaçınılmaz olacaktır. Teknik analiz için şu an için bunları gösteriyor. Yani burada daha fazla gösterebileceğimiz bir şey de yok gibi görüyor zaten. İleriki dönemlerde tekrar teknik analizini yaparız. Şu an için tam oturmuş bir grafik analizi mevcut değil ama şu an için şu Fibonacci'nin ve şu trend noktalarının çok iyi çalıştığını görüyoruz. İleriki dönemlerde de çok iyi çalışabileceğine birer örnektir bu sizler için. Sanırım söyleyecek daha fazla bir şey kalmadı. Siz de elinizde Kale Seramik hissesi bulunduruyorsanız kaç TL kar ettiğinizi ya da kaç TL fiyatlanmalarla Kale Seramik aldığınızı aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Siz de videolarımı beğeniyorsanız ve videolarımın devamlılığını istiyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Paylaşım yaparsanız da beni çok mutlu etmiş ve beni çok öne çıkarmış olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.